Yaşam enerjisi üreten fabrika. Dünya üzerindeki her canlının enerji ihtiyacını karşılayan güneşin gücü, yeryüzünde yaşayan milyarlarca insanın tek bir gün boyunca ihtiyaç duyacağı enerji miktarının 10.000 katına yakındır. Gelişmiş ülkeler, güneşten gelen enerjiyi depolayabilmek için yapılan araştırmalara milyarlarca dolar para harcarlar. Bu araştırmaların sonucuysa şaşırtıcı bir gerçeği ortaya çıkarmıştır. Bitkiler, güneşten gelen enerjiyi depolamaktadır ve bu sistem mükemmel bir işleyişe sahiptir. İşte bitkilerin sahip oldukları bu sistemin adı fotosentezdir. Bitkiler fotosentez işlemini yapılarında bulunan güneş hücreleri sayesinde gerçekleştirirler. Bu hücreler, güneş enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürerek bütün canlılığın temel besin kaynağı olan karbonhidratları üretirler. Karbonhidratlar, tüm canlıların doğrudan veya dolaylı olarak enerji gereksinimini sağlayan temel besin kaynaklarıdır. Bu enerjiyi elde etmek için mutlaka bitkilerle beslenmek gerekmez. Hayvanlar da bitkilerle beslendikleri için aynı enerji hayvansal gıdalar yoluyla da insanlara ulaşabilmektedir. Mesela otla beslenen koyunları ele alalım. Koyunlar, otların içindeki enerji yüklü molekülleri özümserler ve moleküllerin içerdiği enerji koyunların vücutlarına girer. İnsan da güneşten bitkilere, oradan hayvanlara, ardından da kendisine ulaşan bu enerjiyi alır ve vücudunda kullanır. Görüldüğü gibi her ne yolla gelirse gelsin tüm canlılar yaşamlarını sürdürmek için fotosentez yoluyla güneş ışığından elde edilen enerjiyi kullanmak zorundalar. Sadece besinler değil, günlük yaşantımızda kullandığımız maddelerin büyük bölümü de en başta fotosentez yoluyla elde edilen enerjiyi bize aktarırlar. Örneğin petrol, kömür, doğal gaz gibi yakıtlar fotosentez yoluyla güneş enerjisinin depolandığı enerji kaynaklarıdır. Yakacak olarak kullandığımız odun için de aynı durum geçerlidir. Sadece bu maddeler açısından bakıldığında bile fotosentezin ne kadar hayati bir öneme sahip olduğu anlaşılır. Bilim adamları açısından fotosentezin keşfedilmesi ve bu işlemde yer alan mekanizmaların gün ışığına çıkarılması çok önemlidir. Eğer bu süreç anlaşılabilirse besin üretimini arttırmak, doğayı en verimli şekilde kullanmak, güneş enerjisinden maksimum düzeyde faydalanmak, yeni ilaçlar geliştirmek, güneş enerjisiyle çalışan çok daha hızlı ve küçük makineler tasarlamak mümkün olacaktır.
Ancak hemen belirtmek gerekir ki, fotosentez hakkında bilinenler, onu taklit ederek güneş enerjisini depolayacak sistemlerin üretilebilmesi için henüz yeterli değildir. Buna rağmen aklı ve şuuru olmayan bir yaprak için fotosentez çok kolay bir işlemdir. İlerleyen teknoloji, milyarlarca dolar harcanarak yapılan araştırmalar, hepsi bu sistemin taklidini dahi ortaya koyamazken, milyarlarca yıldır yüz trilyonlarca yaprağın tek tek fotosentez işlemini gerçekleştirebiliyor olması hayranlık vericidir. Bu kimyasal işlem, bitkiler tarafından yaratıldıkları ilk günden beri aksamaya uğramadan gerçekleşmektedir.
Yeşillik olan her yerde güneş enerjisi kullanarak karbondioksit ve sudan şeker oluşturan bir fabrika çalışıyor demektir. Yediğimiz domates, salatamızdaki maydanoz, balkonumuzdaki sarmaşık, biz farkında olmadan hayatımızı devam ettirebilmemiz için aralık vermeden üretim halindedir. Bu, üstün ilim sahibi Allah'ın insanlara bir lütfudur. Allah şefkatini kullarına bu şekilde gösterir. Bitkiler, insanların ve tüm canlıların yararına hizmet edebilecek şekilde yaratılmıştır. İnsanın günümüzde sahip olduğu yüksek teknolojiyle bile kavrayamadığı bu kusursuz sistemi yapraklar milyonlarca yıldır işletmektedirler. Allah, Kur'an'ın bir ayetinde insanların bir tek ağacı bile yoktan var etmesinin imkansız olduğunu şöyle bildirir.
Kovulmuş şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onlar mı yoksa gökleri ve yeri yaratan ve size gökten su indiren mi? Ki onunla gönül alıcı bahçeler bitirdik. Sizin içinse bir ağacı bitirmek bile mümkün değildir.